Aşırı sıcaklar son dönemde en çok konuştuğumuz konulardan biri biliyorsunuz. Çocuğundan yaşlısına herkesi etkileyen aşırı sıcaklar özellikle kalp hastalığı olanlar için çok daha büyük riskler taşıyor. Peki ne tür risklerden bahsediyoruz? Sıcak havalara karşı nasıl önlemler alınabilir? Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi, kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Özlem Esen yayın konuğumuz olacak. Özlem Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi kalp hastaları dedik risk altında ama acaba aşırı sıcaklara karşı başka en çok kimler risk altında?
Kalp hastaları derken aslında bu çok geniş bir yelpaze. Bizim risk grubumuzdaki yüksek tansiyon, şeker hastası gibi kronik hastalıkları olan ve sürekli ilaç kullanmakta olan bireyler risk altında. Bu ilaç kullanımı sırasında hem takip etmeleri gereken tansiyon gibi, kan şekeri gibi düzeyleri olmak durumunda bir o kadar da sıvı alımına dikkat etmek zorunda bu bireyler.
Hı hı.
Örneğin sıcakta arabamız hararet yaptığında bir kırmızı sinyal veriyor, değil mi? Hemen önlemimizi alıyoruz. Vücudumuzdaki peki bu sinyaller nedir? Kişiler nasıl önlemlerini alacak? Aslında önemli olan o. Bizim de susama mekanizmamız var. Yani susuzluk hissediyoruz ve su içmeyi vücudumuz uyarıyor. Terle sıvı kaybediyoruz. Maalesef 75 yaşın üzerinde bu susuzluk hissi oluşmuyor.
Hı.
Dolayısıyla özellikle ilaç kullanan ve susuzluk hissetmeyen yaşlıların düzenli sıvı alması çok çok önemli. Bu ne kadar olacak? Herhangi bir sıvı kısıtlaması olmayan kişilerin 2,5-3 litreye kadar su içmesini tavsiye ediyoruz. Tabii bu suyun içinde bazı içecekler dahil değil. Mesela çay gibi, kahve gibi içecekler bizim aslında susuzluğumuzu azaltmakla birlikte sıvıyı vücudumuzdan uzaklaştırarak aslında bir sıvı kaybına neden oluyor. Buradan da onun altını çizmek isterim. Çünkü soğuk içecekler arasında limonata gibi, ayran gibi geleneksel içeceklerimizi de tercih etmek çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet, şimdi hastalıkları olanlardan bahsettik ama hani kalp hastalığı olanlar için büyük risk, tansiyonu olanlar için büyük risk. Ama sağlıklı insanlar için de ciddi sorunlar oluşturur mu ya da hasarlara yol açabilir mi bu kadar sıcak havalar?
Doğru, küçük çocuklar ve yaşlılar dedik ama bu yaşadığımız sıcak günler aslında yeryüzünün en sıcak günleri. Dünyada da bu uyarılar veriliyor. Dolayısıyla vücudumuz bu sıcak günleri karşılamak için çok da yapısı donanımlı değil. Dolayısıyla en önemlisi sıcaklara az maruz kalmak. Yani beden gücü olarak dışarıda güneş altında çalışacaksak bundan korunaklı çalışmak gerekiyor. Örneğin işte Şapkalar altında beyaz kıyafetler, pamuktan kıyafetler giyinerek mecbur kalmadıkça dışarı çıkmamak ve enerji sarf etmemek gerekiyor. Sağlıklı bireylerde de sıcak çarpması yaşanabiliyor dediğiniz gibi. Özellikle kıyı şeridinde güneşlenmek suretiyle güneşe maruz kalanlarda da bu sıcak çarpması yaşanabiliyor.
Hı hı.
Peki nasıl sonuçlanıyor? Bazen vücudun ısıyı atamamasıyla vücut ısısı artışı meydana geliyor bu sıcak çarpması. Maalesef gençlerde beyin kanamasıyla da sonuçlanabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda bir uyarı yaptı.
Hı.
Özellikle sıcakların inmeyi ve felci artırabildiğini biliyoruz. Bütün insanlar olarak hepimizin sıcaktan korunmaya ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle. Şimdi hastalığı olanlarla herhangi bir rahatsızlığı bulunmayanlar aynı tedbirleri alsa yeterli olur mu? Yoksa her iki grup içinde farklı farklı tedbirlerden mi söz etmek gerekir? Nasıl ayıracağız bunu?
Aslında dediğiniz gibi tedbirler evrensel, yani herkesin bir kere sıcakta maruz kalmamak, sıvı alımı dedik, rahat kıyafetler giyinmesi. Ancak ilaç kullananların tedbiri nerede kalacak?
Hı.
Ara ara ölçümler yapmak gibi. Dolayısıyla vücudumuzu izlemiş, monitör etmiş olacağız. Yani ilaç kullananlar için ayrıca tedbir ne olacak? Tansiyon değerlerini, kan şekeri değerlerini ölçmeleri ve bir problem görüldüğü takdirde doktorlarıyla iletişime geçmeleri olacak. Aslında tedbirler herkes için aynı dediğiniz gibi. Özellikle sıvı alımı konusunda da herkesin 2,5-3 litre sıvıyı mutlaka içmesini öneriyoruz.
Evet, herkesin bireysel olarak kendini elbette takip etmesi, yoklaması gerekiyor. Bir de aşırı sıcakla ne kadarlık bir temastan bahsediyoruz burada?
Evet.
Mesela olumsuz etkilerini nasıl anlayabiliriz? Vücut bu noktada nasıl bir reaksiyon belirti verebilir bize?
Aşırı sıcakların özellikle saat 11 ile 4 arası 2 saatten fazla korunaksız güneş altında kalmak bu ciddi sıvı kaybına neden olabiliyor. Çünkü vücudumuz tam bu sıcak maruziyetinde kalp atışlarımız neredeyse 20 kat daha çok sıvı pompalayarak sıvı kaybına neden olmakta. Dolayısıyla böyle bir sıcağa maruz kaldığımızda akabinde, yani takip eden saatlerde vücut ısımızdaki artış, yani bir ateş yükselmesiyle, yani vücut ısınızın 38,5'u geçmesi, hatta 40'ı geçtiğinde tam sıcak çarpmasından bahsedebiliriz. Örneğin bir hastalanıyormuşçasına üşüme titreme ile vücut ısınızda artış olması sıcak çarpmasının belirtisi. Özellikle yaşlılarda bu ısı artışını görmeyebiliyoruz ama Özellikle zihinsel karmaşa hissedebiliyorlar. Yani konuşamama, tam berrak hatırlayamama gibi zihinsel karmaşa yaşanması da sıcak çarpmasının belirtisi.
Hı.
Mide bulantısı, kusma, bu tür belirtiler de olabiliyor. Bunları enfeksiyonla karıştırmamak lazım. Aslında bir enfeksiyon tablosuna da benziyor.
Nasıl ayırabiliriz?
Ateşimiz çıkabiliyor. Bunu tabii ki hastane şartlarında ayırt etmemiz lazım.
Ha.
Zaten bu belirtiler varsa mutlaka acil koşullarda hastaneye başvurmak ve sıvı tedavisine başlamak gerekiyor. Bu belirtileri ancak hastane koşullarında ayırt edebiliriz. Ama evde geçiştirmemek lazım. Benim altını çizmek istediğim nokta bu. Basit bir bağırsak enfeksiyonu veya gıda zehirlenmesi diye düşünmemek lazım. Bu bir sıcak çarpması belirtisi de olabilir.
Yanlış bir müdahalede bulunabiliriz sonuçta, değil mi?
Özellikle evet, bu müdahalede özellikle diyecektim. Şoklama, soğuk müdahaleleri yapılabiliyor. Bir soğuk duş alalım belki iyi gelir gibi.
Hı hı.
Onu yapmamak lazım. Özellikle ılık duşlar tavsiye ediyoruz. Birdenbire soğuk duşlara girmek de çok sağlıklı değil veya klimayı aşırı soğuk derecelere açıp o öyle bir ortamda bulunmak da sağlıklı değil. Vücut ısısını yavaş yavaş düşürmek gerekiyor.
Evet, peki Özlem Hocam çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Eklemek istediğiniz bir husus var mıydı?
Teşekkür ediyorum. Bu sıcak günler önümüzdeki haftalarda da devam edecek gibi. O yüzden tedbirlere devam tavsiye ediyorum.
Evet. Peki, kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Özlem Esen konuğumuzdu. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.